Herkese merhabalar. Çorba kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yeni bir oyunla da karşınızdayız, beraberiz. E, bu elimde görmüş olduğunuz oyunumuzun ismi Deyim Bende. E, bu oyunu marketten çok cüzi bir fiyata aldık. Oyunun başlıca amacı e, küçük yaştaki e, oyun severler için e, dilimizde kullanılan deyimleri öğretmek. Tabii sadece e, küçükler oynayabilecek diye bir kaide yok. E, yetişkinler de bu oyunu çok rahatlıkla oynayabilir. İçerisinde tamamen altmış tane deyim kartı var. Bu da demek oluyor ki altmış tane deyim. Belki yetişkinler arasında bile bu deyimlerin hepsini bilmeyen çıkabilir. E, eğitici bir oyunla karşı karşıyayız. Ee, evde ebeveynler e, küçük yaştaki çocuklarına deyimleri eğlenceli bir şekilde öğretmek için e, bu oyunu kullanabilirler. Dilerseniz oyunumuzu kutusundan çıkaralım ve incelemesine bakalım. Şöyle bir kuralcık kitapçığı çıkıyor. Kartları çıkardık. Kutumuzu kenara kaldırabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi içerisinden altmış adet deyim kartı çıkıyor. Bu kartlar gayet kalın bir şekilde. Şimdi kartımızı incelemeye bakalım. Şöyle gördüğümüz gibi arka tarafında Deyim Bende yazıyor oyunun ismi. Alt tarafta da bir resim var. Peki bu resim ne alaka diyecek olursanız bakın burada da farklı bir resim var. Şimdi gelelim bu resmin anlamına. Gördüğünüz gibi e, dikkatlice bakarsanız burada bir meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi var. Meclisle ne alakalı? Bir bu tarafı çevirdiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi sözün meclisten dışarı deyimini öğretmek amacıyla. Şimdi burada görmüş ol dikkatinizi çeken üç unsur var. Bir, deyimin zaten kendi ismi. Burada ipucu olarak dışarı kelimesi verilmiş ve burada da bir tanım var. Bu oyun iki kişi veya dört kişi oynanabilir. İki kişi birbirlerine karşı oynayabildiği üzere dört kişi de iki kişilik gruplar halinde oynayabilir. Burada amaç, oyun şöyle oynanıyor. Siz kartı çektiniz, şöyle tutuyorsunuz. Şuradaki resmi karşı taraf görüyor. Buradan bir akıl yürütmeye çalışıyor. Sonra siz buradaki tanımı okuyorsunuz. Buradaki tanımdan yola çıkarak resimle alakalı bu deyimi bulmaya çalışıyor. Eğer e, bulamazsa ve siz eğer bulamazsa siz de buradan buradaki resimden ve tanımdan sizden ipucu talep ediyor. İpucu talep ettiğinde ise siz buradaki kelimeyi kullanıyorsunuz ipucu olarak. Dışarı.
Öncelikle bu ipucu talep etmek ve ipucuyu kullanmak hiçbir şekilde puana eksi e, etmiyor. Şöyle e, mesela buradaki kelimeyi, buradaki deyimi bulamadı resimden. Tanımını da bulamadı. İpucunu söylediğiniz buldu. Bu kartı kendi hanesine koyuyor. Bir sonraki kartı bir sonraki kartı kendisi çekiyor. Bu sefer siz bilmeye çalışıyorsunuz. Bakalım burada da ilaç resimleri var. Evet, buraya arkaya baktığımızda da hapı yutmak deyimi öğretilmeye amaçlanmış. Burada yine tanım var. Burada da ipucu var. Önce tanımı okuyorsunuz ve kişi bu resmi inceliyor sizin elinizdeki karttan. Eğer bulamazsa sizden ipucu talep ediyor, ipucu talep ediyor. Siz bu ipucunu söylüyorsunuz. Bunun da bulamazsa e, bu puanı alamıyor. Ama bulursa bu puanı da kendi hanesine yazdırıyor. Bu şekilde altmış tane sıra, sıra bazlı böyle deyimi bula bula kendi hanesine yazdıra yazdıra bu şekilde oyunumuz oynanıyor. Burada amaç kazanmak veya kaybetmek değil kesinlikle. Buradaki başlıca amaç bir şeyler öğrenmek. Gayet eğitici bir oyunumuz. Ee, bu oyunda dediğim gibi bir şeyler öğreniyorsunuz. Ee, deyimleri küçük yaştaki çocuklara ve eğer siz de bilmiyorsanız tabii ki size sonuçta altmış tane deyim var ve hepsini yetişkin birisi de bilmeyebilir. Bu şekilde amaç öğretmek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, hoşça kalın. Bay bay.